Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'ta arkadaşlar size çok tuhaf bir şey göstereceğim. Bakın hani üstümdeki, durun parlaklığı kapatayım. Şunu da şöyle yapayım. Arkadaşlar az önce Ender Dragon'u öldürdüm. Yani XP'mden de görebilirsiniz. Az önce Ender Dragon'u öldürdüm hile yapmadan. Arkadaşlar yeryüzünde artık zümrüt bulunabiliyor. 1, 2, 3, 4, 5. 3 tane de. Yuh! Arkadaşlar bu aralar yani 1.17 ile gelen güncellemede herhalde daha çok fazla şey oluyor. Yani baya fazla zümrüt bulunuyor arkadaşlar. Ve arkadaşlar söylediğim gibi Ender Dragon'u öldürdüm. Yani bazı kişiler hile yaptım filan diyecek ama yemin ederim hile yapmadım arkadaşlar. Yani hilesiz bir şekilde öldürdüm arkadaşlar. Arkadaşlar yani ve şey tek bir yerde hile yapmış olabilirim. Zengin şey portalı bulamıyordum arkadaşlar. Ben de Game Mode'a geçip Game Mode'da aradım arkadaşlar. Sonunda buldum. Kardeşim de hile yapmıştı. Yani o da aramak istedi. O buldu. Ondan 1-2 saniye sonra ben buldum arkadaşlar. Yani çok şanslıydım. Şimdi öldürdüm. Acaba sandıktan ne çıkacak? Patlama koruması, kırılmazlık, eklem bacakların kıyameti. Geç. Tam. Neyse kalsın arkadaşlar. Yani o kadar da önemli değil. Arkadaşlar bu videoya sizden 5 like istiyorum. 5 hiç atmıyorsunuz. 5 like'ı da atarsınız yani. Allah. 20 kişi izliyorsa yok durun. <laughs> Bulamadım. 5 kişi izliyorsa o 5 kişiden biri like atsın arkadaşlar yani. Neyse arkadaşlar bu videodan da bu kadardı. Yani kısa bir video oldu ama arkadaşlar şu zümrüt olayını göstermek istedim ve Game Mode'a geçtiğimde arkadaşlar portalı bulmak için çünkü çok zor buldum. Böyle arkadaşlar bildiğiniz gibi böyle eksi katlara indiğinizde ana yani katman kayasının altına inmiş oluyordunuz. Ama 1.17 ile gelen güncelleme yani mağara güncellemesiyle bir baktım arkadaşlar eksi 50'lere kadar geldi geldi. Sonra bir sürü kocaman yani büyük bir yer buldum. <laughs> Böyle su, lav artık Aklınıza ne geliyorsa vardı arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadardı. Eğer videoyu sevdiyseniz aşağıdan like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın ve daha fazla böyle detay videoları gelmesini istiyorsanız yorum kısmına da yazabilirsiniz. Zaten 10 aydır çekmeye çalıştığım bir şey var ama üşendiğim için çekmiyorum. Minecraft hataları diye 10 aydır düşünüyorum ama hala çekmedim. Neyse, kendinize iyi bakın. Bay bay.